Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Habbo'da arkadaşlar değişik bir içerikle sizlerle beraberim arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere arkadaşlar Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı'nda arkadaşlar sizlere bir video çekmek istedim. Ramazan Bayramı'nda arkadaşlar gidip adamların bayramını mübarek olsun diye kutlayıp onlardan eşya, kredi ve benzeri işte harçlık isteyeceğiz arkadaşlar. Diyeceğiz ki bu tipi yaptım arkadaşlar şimdi sizlere. Diyeceğim ki adamların yanına gidip işte bana harçlık verebilir misiniz gibi şeyler söyleyeceğim bakalım arkadaşlar adamların tepkisi ne olacak. Bu arada arkadaşlar çektiğim programda bir sıkıntı olduğu için sonradan seslendiriyorum. Böyle bir sorun bir daha olmayacaktır. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Aynı tepkilerimi gene veremeyeceğim. Ama arkadaşlar gene sizler için video çünkü sessiz olmasını istemedim. O yüzden arkadaşlar şimdi sizlere yeniden seslendiriyorum. Selamünaleyküm yazalım arkadaşlar adama. Hemen. Bayramın mübarek olsun yazalım. Evet arkadaşlar. Bir de sonra arkadaşlar elini öper yazacağız arkadaşlar ve bayram harçlığı isteyeceğiz. Bazı insanlar arkadaşlar şöyle yapıyor. Hiç takmıyor ve ben bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde arkadaşlar kullanıcı çok ezik olabilir, oyuna yeni başlamış olabilir. En azından arkadaşlar bir cevap vermeniz bence gerekiyor. Burada Hamza 671'e kınamıyorum yani, vermeyebilir, istemeyebilir ama arkadaşlar bir cevap verse mutlu ederdi beni. Var mı abi harçlık <laughs> yazıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecek arkadaşımız. Bakalım ne yazacak. Hiç cevap vermiyor arkadaşlar burada. Hiç takmıyor. Yani devam ediyor adam direktman şeyine. Ben abi yazıyorum burada bir daha. Belki verir diye. Bu olmuyor arkadaşlar. Yani bu adam yeniden hala Lord kanatlarını satmaya çalışıyor. 70 krediye. Şimdi arkadaşlar BTL 76 ablamıza söyleyelim. Bu abla zengin bir abla. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden bunun verme olasılığı zaten yüksekti. O yüzden dedim selamünaleyküm abla dedim. Bakalım ablamız ne cevap verecek. Sonra arkadaşlar burada özelden yazıyor bu bana. Bayramı mübarek olsun. Ramazan bayramı mübarek olsun. Yazdık arkadaşlar. Bakalım sonra. Hemen. İyi. Sonradan seslendirmek <laughs> gerçekten zormuş. Teşekkür ederim. Sağ ol, senin de bayramı mübarek olsun demiş. Şimdi arkadaşlar elini öper ve bayram harçlığı ister diyeceğiz. Harçlık ister. <laughs> Bakalım ne diyecek ablamız. İleriki dakikalarda arkadaşlar gerçekten çok güzel, gönlünden kopan insanlar veriyorlar. Onları söyleyeyim size arkadaşlar. Gene bu ablamız da verecek. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sizlere video devam ederken bir şey söylemek isterim. Yakında arkadaşlar gerçekten büyük bir çekilişle sizlerin karşısında olacağım. Söyleyeyim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın yani o yüzden. Kanala abone olunca çekilişlerden direkt bilgi alabilirsiniz. Bir dakika dedi. Bayağı arkadaşlar büyük bir çekiliş yapacağım bu sefer yani bayağı kişinin HC'si olmadığını duydum. Ve 5-6 tane belki HC çekilişi olabilir. Ya da mesela HC artı nadir çekilişleri olabilir.
Kanal gitgide büyüyor. 500 aboneye de yaklaştık. Kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli biliyorsunuz. Burada arkadaşlar BTL76 adlı kişi bize takas açıp bir tane eşya verecek şimdi. Sizlere de göstereceğim arkadaşlar bunu. Hemen izliyoruz, devam ediyoruz. Takasımızı açtı ve arkadaşlar tavşan çalı heykeli. Ben de bunun seti vardı arkadaşlar. Yani bir alt modeli. Bununla birlikte set oldu. O yüzden yani mutlu oldum, <laughs> öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi aldıktan sonra video olduğunu da söyleyelim dedik. Yani dedim. Teşekkür ederim. Videoya el sallamayı unutma. Yazalım. Rica ederim dedi. Bakalım ne yazacak. Ben ne yazıyorum? Habbo Atakan 26 kanalı, <laughs> kanalı söyleyemedim ya. Bugün gelir videosu yazdım ben de. <clears throat> Bayram harçlığı istedik videosu. Erkan'ın yanına gidelim dedim. Yo, evet Yusuf Erkan'ın yanına gidelim dedim arkadaşlar. Bu da benim eskiden arkadaşımdı. Yani eskiden değil de hala arkadaşım. Çok görüşmüyoruz ama. Selam abi dedim. Bayramı mübarek olsun. Bayramı mübarek olsun. Elini öper. Ve <laughs> bayram harçlığı ister. Bu çok güzel bir şey oldu yani. Böyle gidip arkadaşlar isteyebilirsiniz siz de bayram günleri. Harçlık isteyebilirsiniz. Çok da zorlamayın arkadaşlar. Vermek istemeyen vermeyebilir. Yani üzerine gidip niye vermiyorum falan demeyin. <laughs> Fazla büyük değilim ama demiş. Yani gönlünden ne koparsa isteyebilirsiniz yani. Size sıkıntı yok bayram harçlığı olarak. Bakalım gönlünden ne koparsa abi dedim. Yusuf da gene gönlünden bir şeyler koptu vermişti arkadaşlar. 5-6 tane item verdi burada. Düzenli masa. İşte. Sonra bir iki tane daha eşya vermiş sanırsam. Bakalım. Ha evet, burada işte puf muf vermişti. Bunlar tabii güzel itemler. Satabilirsiniz arkadaşlar buradan alıp. Bu arada arkadaşlar söylemiştim ama bir daha söylemek istiyorum çünkü kanala abone olmayı unutmayınız. <laughs> Buradan sonra Yusuf Erkan'a da gene söylüyoruz video olduğunu ve videoya el sallaması gerektiğini söylüyoruz. Videoya el salla dedik. Rica ederim dedi Yusuf da. Buradan sonra hakkında video çekiyordum dedik. Buradan sonra da <laughs> o oyun oldum dedi Yusuf da. Tamamdır kanka, ben devam edeyim dedim. Gene aynı odada arkadaşlar. Bu sefer başka kişilere sormaya çalıştım. Mesela Emre Bey vardı. O da benim eski arkadaşımdı. O da verebilir yani. O da zengin bir arkadaşımız. Emre'ye sorduk bakalım. Onun tepkisi ne olmuş? Emre'ye dedik merhabalar abi. Gene aynı arkadaşlar. Klasik lafımız merhabalar abi. Ramazan bayramı mübarek olsun deyip elini öper ve bayram harçlığı ister. <laughs> Ya dedi burada Emre. <laughs> Burada çaktı olayı biraz da. Eyvallah senin de abi dedi burada. Burada arkadaşlar harçlık ister dedik. Gönlünden ne koparsa. Elini yalar. <laughs> Bakalım. Emre burada şey yazmış sanırsam. Ne yazdı? Eşya kopuyor. Olur mu dedi. Tabii ki de bize niye olmasın ki? Her şey okeyiz. Evet arkadaşlar. Gerçekten ama şunu söyleyeyim. Arkadan konuşmak bayağı zormuş. Videoda şey gibi değil. Nasıl? Video anındaki gibi konuşmak değil. Ama bir daha büyük ihtimalle öyle bir hata olmaz. Video programında sıkıntı vardı, onu hallettim. Şimdi bu arkadaşlar da verdi o kadar. O yüzden yeniden bu arkadaşları koymamak olmaz. O yüzden arkadaşlar bunları da koydum. O yüzden yani bir daha arkadan seslendiriyorum. Videoya el salla dedim arkadaşlar. Burada Emre Habbo'da bayram harçlığı istemek ile ilgili video çekiyordu. El salla kanka dedi. Ben devam edeyim, sağ olasın. Burada arkadaşlar sonra gidip merhabalar dedi. Burada arkadaşlar teşekkürler deyip başka bir Habbo'nun yanına giderek arkadaşlar burada tepkisini hemen sizlere gösterelim. Merhabalar abi, bayramın kutlu olsun dedim gene arkadaşlar. Sonra bakalım MR Heroes bize ne demiş arkadaşlar. <clears throat> Hemen izliyoruz. Senin de dedi arkadaşlar burada. Sonra hemen elini öper ve bayram harçlığı ister dedik. Videom burada hemen <laughs> anladı arkadaşlar. Videomu yemedim dedi. <laughs> Burada anladı, bir tane daha fail olduk arkadaşlar. Burada büyük ihtimal kesin Emre'den anladı. Ben Emre'den sorunca Emre'den anladı gibi dedi. Diğer odalarda devam edeyim en iyisi. Görüşürüz dedim. Ama bir sıkıntı oldu. Ama diğer odalara baktığımda hep şirket odaları falan gene şey diyor adamlar işte. Bayram harçlığı diye şirketler gene fulleniyor. O yüzden tek takas odası burası olduğu için burada devam etmeye karar verdim. Ve arkadaşlar son bir iki kişiye sorayım dedim. Çok kişiye sormadım zaten. Evet arkadaşlar, burada 10 Mire Heroes'tan sonra Tayfun'a, 26 Tayfun'a sormak istedim. Merhabalar abi dedim arkadaşlar. Burada <laughs> MR diyorum. 26 Tayfun adam çıkardı krediyi, vurdu masaya arkadaşlar. Teşekkürler dedi.
Evet, bakalım ne yazacak. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bunu da bilgisini vereyim. Bazı arkadaşlarımız çekilişlere sponsor olmak isterse bana ulaşabilirler. Yapacağım çekilişi onlar da kendi adlarını bana ekleyebilirler arkadaşlar. Devam edelim videomuza. MR Tayfun arkadaşlar bayram harçlığı ister dediğim anda arkadaşlar çıkartıp <laughs> MR Tayfun diyorum hala, 26 Tayfun arkadaşlar 5 krediyi yapıştırdı. Hemen teşekkür ettim tabii ki de. Bir video olduğunu söyleyeceğim şimdi. 5 kredi arkadaşlar çok tabii ki de bence çok büyük bir meblağ. Yani normal bir oyuncu için. Çünkü beni tanıdığını hiç sanmıyorum. Hiç önemli değil dedi. Videoydu, <laughs> videoya el salla dedim. Habbo bayram harçlığı istemek hakkında bir video. Ay dedi burada. Video çekmiştim de. Bugün yüklenir. Habbo Atakank2656 kanalında. Burada hemen kendi reklamımı da hızlı bir şekilde yapıyorum çünkü reklam çok önemli biliyorsunuz. Tamamdır, izlerim. Görüşürüz dedim. Burada teşekkür ettim arkadaşlar ve kanala abone oluruz dediler. Görüşürüz dediler. Ve arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere şu itemleri aldık ve bu itemler bence çok güzel itemler. Ve 5 kredi aldık. Bugünlük videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.